Nasıl ama havalı giriş değil mi? Evet, saçma sapan bir giriş oldu çünkü <laughs> normalde böyle girişler hep dizilerde olur değil mi? Neyse. Samimiyet pek yok. <laughs> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bir haftadır video gelmiyor, farkındayım. Aksilikler diz boyu olunca tabii bazı aksilikler geldi yine. Yani nedense bir düzene oturduğumuz zaman bazen bir aksilik oluyor ve yine o düzen bozuluyor. Bunu bir türlü tutturamıyorum. Ama sizler de gene elinizden geldiğince destek olup bir şekilde kanalı yine can tutmaya çalışıyoruz. Sizlerden ricam da bu video gene güzel like'larınızı eksik etmemeniz. Bayağıdır en doğal haliyle serisi çekmiyorduk. Bu da en doğal haliyle serisinin devam niteliğinde bir video olacak, eminim beğenirsiniz. Bu arada dostlar, her gün gene 12.00'da yeni videolar kanalda olacak. Biliyorum, biliyorum bir haftadır video doğru düzgün atmıyorum ama bugünden itibaren yine her gün 12.00'da videolar atmaya başlayacağım. O yüzden yine dediğim gibi her gün 12.00'da kanalda bildirimleri kontrol etmeyi unutmayın veya kanala gidip göz atarsanız sevinirim. Bu arada video geçmeden önce limonu göstereceğim. Limonu çok soran oldu. Hani arada bir videoda sesi geliyor zaten, fark etmişsinizdir, izleyenler bilir bizi. Hemen limonu klasik bir şekilde göstereyim. Zaten sesi biraz geldi gibi. Hemen onu bir görün abi, çünkü merak eden arkadaşlar vardı. Göstereyim bakayım. Aldım dostlar kamerayı. Bakın şöyle çaktırmayın. Hop. Şöyle limon kardeşi göreceksiniz. Tabii buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen şöyle bir kafesini alacağım. Bakın böyle arkadaşımız var. Limon kardeşimiz. Evet, sapsarı ve bir maşallahınızı alırım dostlar. Hemen maşallah diye yorumlara yazarsanız sevinirim. Daha 4 aylık oldu dostlar ve yavaş yavaş büyümeye devam ediyor. Tabii ki arada sırada böyle videoda sesi duyuluyor arkadaş. Neyse, limonu da görmüş oldunuz. Bu sayede bir maşallahınızı alırım. Hemen isterseniz o videomuza geçelim. Sizlerden tek isteğim like atmanız ve abone olmanız. Normalde facecam videoyla başlamazdım videoya ama sizler çok istediniz. Yani abi facecam video at bari yüzünü göreyim falan tarzında videolar istiyordunuz. Haydi bakalım bu videoda da böyle olsun. Biraz facecam video, biraz da oyunlu videoyla devam. Evet arkadaşlar, şimdi Hay Day'e giriş yaptık. En son bir hafta önce çektiğim videodan sonra oyuna hiçbir giriş yapmadım. Gene aynı ben, gene aynı manyaklıklarla yola devam ediyoruz. Kuşun sesi nedense video çektiğim zaman geliyor. Abi ben <laughs> anlamıyorum neden böyle. Lütfen limon, lütfen limon, lütfen delirtme beni yine. Sabote edecek arkadaş durup dururken. Neyse, şunları şöyle topluyorum abicim ve ya arkadaşım ya, bayağıdır video giriş yapmıyoruz. Böyle kameralı bir giriş yaptık. Eminim beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Çarkı Felek. Çarkı Felek'te de biraz etki. Çarkı Felek'te de etkinlik varmış dostlar. Hemen bu etkinliği bir Güzel bir şey gelirse çevirdik bakalım. İnşallah güzel bir şey gelir. Kakao ağacı gelse de olur. Oğlum yıldıza dur. Tamam bu da iyidir ya. Bilezik de iyidir. Bilezik mi? Pardon, kolye kolye. Aynen kolye de iyi iş yaptı yani. Bunu çıkarması neler neler uzun sürüyor biliyor musunuz? Bayağı çok uzun sürüyor. İki tane gelmesi iyi oldu. Şunları şöyle bir toplayacağım abi. Vay be. Bayağıdır oyuna girmiyorduk. Bakalım neler bitmiş oyunda. Gene aynı zaten, pek bir değişiklik yok abi. Bir haftada oyuna girmesek de isterseniz 3 hafta girmeyin. Oyunda bir değişiklik yok. Yani güncelleme çok nadir geliyor oyuna. Gelirse de bazen falan filan işte, anladınız siz. Evet, bu bölümde gene mısır ekmeği falan yapacağız. Ne yapacağız? Buğdayımız yok. Geliyorum buradan buğday alacağım. Buğday alalım. Hop. Domates kızartması mı satıyor herif? Almayacağım tabii ki de, biraz buğday almak istedim. Evet, burada. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor? Biliyorum bir haftadır video bekliyorsunuz. Neden video gelmiyor diye bazı arkadaşlar soruyor. Farkındayım. Yani normalde 12.00'da yeni video gelmesi gerek. Aksilikler yaşanınca tabii ki de video aksıyor her haliyle. Neyse. Aha, durup dururken çorba makinesini de açtık abi. Normalde biraz bekleyip açacaktım. Evet, hayırlı olsun. Çorba makinesi, yani çorba mutfağında açmış olduk. Artık ne ıstakoz çorbası yapabiliyormuşuz. Ve 47 seviyede de bir değişik çorba daha açılacakmış da iki tane çorba mı yapabiliyoruz sadece? Başka hiçbir çorba yapamıyoruz değil mi yani? O kadar çeşit çeşit çorba yapabileceğimiz şeyler var. İki tane çorba mı yapabiliyoruz sadece? Yani Supercell, anlamıyorum abi. Çeşit çeşit çorba yapabiliriz ya. İki tane çorba neden yapabiliyoruz? İleriki seviyede farklı çorba da yapabiliyoruz muyuz? Onu dahi bilmiyorum ama yaparız gene bakalım. Ve hop, hayvanların yemleri değil ya. Şu pirzolaları alalım. İneklerin bir haftadır sütleri kalıyor abi. Bir haftadır sütlerini almıyor ineklerin. Hemen şunları alalım. Video sonuna kadar izlerseniz sevinirim dostlar. Like atarsanız da çok mutlu olurum. Bu bir haftanın acısını bugün çıkartacağız. Elimden geldiğince videoyu uzun uzun tutmaya çalışacağım. Çünkü sizler de zaten uzun videoları seviyorsunuz. Ne zamandır da istiyordunuz. Abi neden uzun video gelmiyor? Neden kısa videolarla bizi oyalıyorsun tarzında videolar, yani yorumlar görüyordum. O yüzden elimden geldiğince uzun videolar çekeceğim. Artık sizler ne isterseniz ben de ona göre devam edeceğim dostlar. Sizlerin desteğiyle tabii ki bu yola geldik. Bu yolda devam edeceğiz. Bal üretebiliyoruz mu? Oh oh ya, iki tane bal üreterim ya. Yeter arkadaş. Kremalı pasta yap. Çilekli pasta yap. Oh, ahududu pasta yap. Oh oh, bayağı pasta yaptık yani. Pastanın içinden geçtik mübarek. Nedir böyle? Espresso yapamıyoruz. Yani yapabildiğimizi yapalım. Reçel makinelerini alalım abi. Şuradan şöyle dondurma yapabiliyor muyuz? Vanilya'ya dondurma yap arkadaş. Tamam. Oo, işte dediğim tam olarak buydu arkadaşlar. Dev kutu alamıyoruz mu ya? Allah Allah.
Allah. Ben almış mıydım yoksa bana vermedi mi? Tam anlayamadım. Neyse. Şuradan 16 levellik bir arkadaşa gireceğim. Bakalım burada bize yine büyük kutum verecek, küçük kutum verecek. Çok merak ettim. Yine küçük kutu veriyor abi. Yok yani küçük kutu almayacağım. Kusura bakma kardeş. Şuradan şunu alalım. Çivot yok herhalde diye düşünüyorum. O yüzden çivot aldım ve geri dönüyorum. 16 level adama da destek olmuş olduk durup dururken. Bu halde mahallem yok dostlar. Mahallem var mı abi diye soranlar var. Mahallem yok. Mahalle açacaktım. Mahalleyi de unuttum. Her şeyi unuttum ya. Vallahi helal olsun bana. Bütün işler yarım kaldı gene. Her zamanki oyunların böylesini yapacak klasik işlerden birisi bütün işleri yarım bırakmak.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Mükemmeliz ya. Gerçekten de mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Allah helal olsun bize. Evet, dalga geçiyorum yani ya, ciddiye almayın. <laughs> Süt sat abicim. 98'de süt sat. Sütümüz bol. Sütümüz bol. Bir haftadır da süt almıyoruz zaten. Limon kardeş de arada konuşup duruyor arkadaşlar. Sesi geliyor gene. Artık o bizim bir sembolümüz oldu. Limonsuz video geçmiyor abi. <laughs> Yani limon konuşmadan videolar geçmiyor. Lan kerata, susar mısın artık? Yani burada video çekmeye çalışıyorum. Zaten bir haftadır video atmamışım. Balıkçı arkadaşlara gidelim. Bu arada tam giderken balık gördüm. Ya gavur ya. Kerataya bak sen. Şöyle şunları alalım abi. Evet, buradan da bir ıstakoz aldık. Artık şuradan ıstakoz tuzağını koyalım. Bize güveniyoruz. Abi birisini ıstakoz ağı attık. Yani ıstakoz tuzağını buradan da yeşil yemli balık tutacağım. Muhtemelen yine hiçbir şey vermeyecek. Yeni bir balık verebilir mi? Benekli levrek verdi. Yani benekli levrek bizde elmas veriyor mu vermiyor mu bilmiyorum. Vermiyormuş. Neyse, en azından balık eti tuttuk. Haydi geri dönelim. Bak bak bu aralar yani bayağıdır yok. Evet, cumartesi günü dünya çapında tekne etkinliği varmış ve cumartesi pazar bu hafta zaten çok mükemmel bir etkinlik yokmuş dostlar. Yani XP kasmalık bir etkinlik yok genelde. Hep şey var dostlar, altın kasma etkinliği falan getirmişler. Gördüğünüz gibi. Neyse, zaten XP etkinliğiyle bir şey olsaydı direkt video girerdim de altın kasma etkinliği olduğu için pek de bir getiri götürü yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Şuradan şöyle ekmek falan yapalım abicim. Keçi peyniri yap. Hop, keçi peyniri kalmamış lan. O zaman keçi krema yap abicim. Kremadan bol var zaten ya. Kremadan ne var? Kremadan bol ne var arkadaş?
Bunun editlemesi de uzun olacak. Ben niye bu kadar riske giriyorum bilmiyorum ama sizler için tabii ki de editi biraz uzun olacak. Hiç sıkıntı yok. 12 çift sıfıra yetiştirmesi de ayrı bir dert. Eğer sizler video destek olmazsanız gerçekten çok yani üzülürüm yani dostlar. Lütfen artık destek olun. Bir haftadır video atmıyorum ama hani atıyorum aslında. Shorts videosu attım. Yani kısa video attım YouTube'a. İlk video gene tuttu yani. Delirttiniz lan beni diye bir shorts videosu paylaştım. 46 level'e geçiş videosunda bu kadar pahalı olur mu tarzında da ilgili video çekmiştim. Onu paylaştım. O gayet ilgi gördü. Ondan sonra arkadaşlar şöyle bir video paylaştım. Bu Maggie'nin bildiğiniz gibi tarz kitabı var. Yani koleksiyon kitabı, cadde üzeri dükkanı, kamyon siparişi ilgili, kamyon ile hem kamyon hem cadde üzeri dükkanı hem de ev dekorasyonu ilgili kısa bir shorts videosu yaptım. Bütün dekorasyonları göstermeye çalıştım. Ev ve cadde üzeri dükkanı ve kamyonla ilgili. Onu izlemediyseniz izleyin. Gerçekten güzel bir video oldu yani. Bayağı uğraştım onda. Yani destek olursanız sevinirim o videoda da. Bir de öyle bir video paylaşmak isterim sizlere. Ne bileyim, inşallah destek olursunuz dostlar. Vallahi bu kaydı yapıyorum ama inşallah kayıt da kopmaz yani. Kayıt koparsa gerçekten çok moralim bozulacak. O kadar da yer açtık. Yani Supercell. Destek ol bize. Supercell Bey. Neden destek ol dedim acaba, ben de bilmiyorum. Evet, şöyle bakalım. Ahşap levha varsa alırız. Alırız diye satılmış. 37 leveliz. Abi çıkmıyor ya, çıkmıyor. Neyse alalım, bir tane testere verecekmiş zaten. Supercell çok şey verdin ya. Vallahi bak gözlerim yollarda kaldı Supercell. Bayağı manyak şeyler verdin. Helal olsun. Bu arada bizim yani şey bitmiş ya. Şeker kamışı yok yani şu an elimizde. Gideriz. Kimden isteriz? Greg amcanın isteriz. Greg amcanın o reisin güzel hediyeleri vardır diye baktım. Neyse koyun yemi falan verdi. Koyunları yemi var mıydı ya? Hiç bilmiyorum ama iş görür niteliğinde. Geri dön. Koyun yemine bakalım. Hemen şöyle bir bakacağım. Abicim neredesin? Koyuncağız. Evet. Koyunların zaten yemi yokmuş arkadaş. Şöyle bir hayrına yemledim gitti. Ama şu elmaları toplayalım ya. Aynen. Şu elmaları toplayalım. Şöyle bir elmayı toplayalım. Vişnelerden de toplayacağım abi. Vişneler zaten daha henüz yeni olduğu için onları da toplamak istedim. Güzel. Oo, bu arkadaşları da toplayalım. Bunlar da gayet iyi XP veriyor abi. Hatta şunu da şöyle bir yardım isteyelim. Bunlar gene iş görür yani ya. Harbiden iş görür. Hatta bakın kafelet yapalım. Oo, Ahududu Mokka da yapabiliyoruz. Bu da artık yeni gelen şeyden yani 46 levelin cazibesi diyelim. Hem şunu yapalım hemen. Bir tane daha yapalım. Bunlardan görev gelebilir. Elimizde bulunsun. Aynen elimizde bulunsun tabii ki. Bulunmayacak mı? Bulunacak arkadaş.
Yünümüz var mıydı ya? Tabii ki yün yok ama pamuk var. Pamuku kullanalım abi. Pamuk bayağı var. Hemen şundan kumaşı dayat. Alalım abi, kumaş yapalım. Tamam mı? Çorba makinesi de gayet güzel duruyor. Sevdim yani bunu. Çok şekil duruyor ama sadece iki tane çorba yapmamız bayağı saçma olmuş yani. Bir sürü çorba yapabiliriz. Mercimek çorbası falan. Böyle bildiğimiz bayağı bir çorba var ama iki tane çorba yapmamız değişik durmuş. Onun da ayrı bir makinesi var. Hiç bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız, aydınlatırsanız sevinirim dostlar. Yani bir çorba mutfağında sadece iki tane çorba yapmak biraz saçma geldi bana. Hani 3-4 tane veya 10 tane tarif ekleseler güzel olacakmış ama nedense iki tane çorba tarifiyle yetinmişler. Bu da bana biraz enteresan geldi. Neden böyle oldu bilmiyorum. Evet. Bu arada dediğim gibi like atarsanız mutlu olurum. Çivi otu varmış. Çivi otu almıştım ben herhalde aynen. O yüzden sattık birazını. Okey, burada işler tamam mı? Kasabaya gidelim. Evet, bu bölüm bayağı uzun olacak. O yüzden kasabada işlerimiz var gene abicim. Kasabaya bir dönmek istiyorum. Kasabada neler var neler yok. Şuradan şu abimiz beyaz şeker. Tamam, beyaz şeker zaten kullandık bayağı. O yüzden abimize, yani amcamıza verdim. Amcamız şeker hastası olmaya çok meraklı olduğu için habire şeker yiyip duruyor. İnşallah şeker hastası olmaz diyelim yani. Yapacak bir şey yok. Yani illa delirtiyor. İlla bana şeker ver, ben şeker hastası olayım, ben manyağın teki olayım diye uğraşıyor. Neyse, amcalara saygımız sonsuz, manyak teki demeyelim lütfen. Lütfen. Bakkala yolla. Seni de bakkala mı yollayalım? Tamam, lokanta yollayalım. Evet, ne istiyorsun sen reis? Oha, 7 tane bal ne demek? Manyak mısın? Geri dön. Üzgünüm, seni yollamam gerek yani. 7 tane bal ben bulsam kendim yerim yani, manyak. Kakao çekirdeği istiyor abi. Kakao ağacından topla. Kakao ağacı ekmiş sanırım ya. Bilmiyorum. Almadıysak tabii. Ablacım. Şurayı da bakkala yolladım. Bana ne istiyorsun? Aa bak, sen güzel şey istiyorsun. Adamsın adam. Sen güzel şey istiyorsun da. Prenses. Gel bakalım prenses. Seni de sinemaya yollayarım. Sinemada prensesimiz ne istiyor? Bir bakalım şöyle. Prenses Lady ne istiyor? Kurabiye istiyormuş. Aslında kurabiye de gene yaparız bir şeyler. Evet. Başka yolcu var mı? Yolcu var mı kardeş? Yolcu varsa yolculuğumuz başlasın o zaman. Yok. Yolculuğumuz yokmuş.
Şu Alex alırım dostlar. Alex'miş bu ağır abimiz adı. Alex bizim yere gelecek şimdi. Ağır abim hoş geldin. Sefalar getirdin. Hemen oda kahvaltısına seni bir yollayalım. Neler istiyorsun ağır abim? Aha bak. Size lazım olur dedim abi. Bak ne güzel. Avdudu mokka istiyormuş. Tamam. Zaten hazır olmasına için üretmeye başlamıştık. Sana da yardımcı oluruz. Hemen geri dönelim. Şimdi neler yapıyoruz? Neler yapacağız bakalım. Nereden çıkan var mı? Evet, tavuk yemi çıkmış. Tavuk yemi güzel. Tavuk yemine ihtiyacımız var. Çünkü tavukların yemi yok arkadaş. Tavukların yemi yok ya. Yani XP etkinliği haftaya XP etkinliği gelirse, XP etkinliği ile ilgili bir etkinlik gelirse yani muhtemelen o göreve abanacağız ve 46 levelden 47 levele doğru zorlamaya başlayacağız. Bu arada 47 levelde ne açılacak onu merak ettim. Şu an bir bakayım. 47 levelde Libizan atı açılıyormuş. Sıcak çikolata, domates çorbası açılacakmış. Elmas, 2 tane elmas veriyor Supercell Bey. Çok veriyorsun abicim. Hiç vermesen daha iyi. 3 tane tarla ve ahır. Yani hiçbir şey. Hiçbir şey vermiyor bu aralar. Supercell Bey makine verdi bize 46 levelde. Bakalım 50 levelde mi verecek herhalde yeni makineyi bilmiyorum. Bakalım neler var. Yumurta. Hemen yumurtayı alalım. Oo abimiz koymuş yumurtayı. Hemen yumurtaları aldım. İşimize yarayacak çünkü. Yumurta eksimiz vardı baya. Kürek mi satıyormuş? Alalım. Kürek satıyorsa alalım. Hop. Aha. Beyaz şeker ihtiyacımız vardı. İyi oldu gördüğümüz. Yani arada gazeteyi kontrol etmemiz çok işimize yarıyor arkadaşlar. Paranız varsa gazeteyi ara sıra kontrol edin. Çünkü lazım olacağınız çoğu şey gazetede zaten eğer sık sık kontrol ederseniz geliyor. Ya bu da sizin gerçekten işinize yarar yani. Yaramaz değil. Bu arkadaş Ferinbes'te biraz zorlamış yani bitirendir. Neyse. Biz bakalım neredeyiz? Evet. Biraz daha ağaç mı eksek ya? Kakao ağacı hiç almamışız abi. Biz kakao ağacımız vardı ama herhalde bitirmiş onu. 500 altına şöyle 2 tane daha, şöyle 4 tane, hatta 5 olsun. 5 tane kakao ağacı aldım ki işimiz görünsün yani abicim. Aynen işimizi görsün abi bu. Çok da fazla almayacağım. Evet. Amca. Amcam benim. Gel bakalım. Evet. Avuç istiyormuşsun. Gönderelim. Çorba makinesi. Evet. Henüz yapamıyoruz takoz çorbası. O da yani nerede manyak çorba da var. Bunu istiyor arkadaş. Bir tane kolay bir şey istedi yapalım ya, değil mi? Yok. Nerede bizde kolay şey yapalım? Gibi lazım. O turta fırını unutur muyum? Unutmam tabii ki. Evet, buradan ne yapıyoruz? Peynir. O çoban turtası yapalım. Var elimizde. Bal kabağı kullan bir tane. Sonra geliyorum. Ne yapabiliriz? Pastırmalı turta. Yap gitsin abicim. Geliyorum buradan. Ne var başka? Elmalı turta. Şerbetleri boşuna almadık. Bir tane elmalı turta daha yap. Sonra bir tane de daha pastırmalı turta yap. Para yapar.
Hatta biraz para da kasalım. Elimizde vardır malzeme belki. Tamam, bir tane sattım. Gerisi görevde lazım olur. Zaten bayağı bir şey almıştık. Rafine kömür vardı. Artık bunu satalım ya. Rafine kömürü satalım 648'e. Gene yaparız bir yerlerde lazım olur. Zaten elimizde varmış mesela. Güzel. Balkabak turtaya satalım abicim. Güzel. Şöyle neler var elimizde neler yok bakalım. Şu böğürtlen reçelini satalım 504'e. Güzel. Fenimizden bir görev tamamlamışız. Evet. Klasik görevlerden birisi ya. Fazla şey değil. Mükemmel görevlerden değil. Şöyle bakıyorum. İki tane balımız var. Ballı mısır yapar mıyız ya? Bir dakika bakalım. Ballı mısır iyi satılıyor yani. O yüzden dedim. Ballı mısır yapalım. Aynen yapabiliyormuşuz. Bir tane güzel. Kakao çekirdeği. Bir tane çikolatalı kakao çekirdeği yap. Görevi sonra yaparız. Boş ver. Biberli mısır yap bir tane. De yok, yapamıyoruz. Ha, o zaman patatesle mısır yap geç. Aynen öyle. Neler satabiliyoruz başka? Biraz satış yapalım arkadaş. Yeter yani. Evet. Buradan beyaz gömlek yap. Beyaz gömleği sat gitsin. Elimizde çok var. Satmıştık. Gene sattık. Duramadık. Evet dostlar, şeyi sattım. Havuçlu turtayı da sattım gitti. Kolyeden 4 tane var. 2 tanesini satalım. Elimizde paramız bulunsun abi. 1454'lük etti ha. Bayağı da iyi para yapıyormuş. Çok hafife aldık. Bayağı iyi para yaptı. Kakaolu mısırımız var. Bunu satalım. Yaparız yeniden ya. Harbiden şu anda para kasmamız gerek arkadaşlar. O yüzden satıyorum ama gene yaparım yani. Hiç problem değil. Üretiriz gene. Önemli olan görev gelsin yani. Görev olduktan sonra yaparız bir şeyler. Bir tane kafe, bir tane kahveyi satarım işte, neyse o. Bunu sattım gitti. Adını <laughs> hatırlayamadım. Şunu bir satalım 226'ya. Güzel. Evet, ağılda neler var? Ağılda çok bir şey yok ya. Ağıl bayağı bomboş duruyor abi. Ağıl kendi haline Allah'a emanet ilerliyor bakalım. Patatesimiz varmış abi. Patates var. Güzel. Patates niye ekmedik biz? Patates ekelim şuraya. Klasik. Hop. Aha, şeker kamışı. Almadıysa alırız. Aldım. Güzel. Hatta bal kabağı da aldım. Hatta çivi otunu da aldım. Ama çivi otu ne ya? Havucu aldım işte. Geri dönelim. Neden? Çünkü şeker kamışımız yoktu. Elimize bulunsun abicim. Oo reisler, siz nereden geldiniz ya? Buraya mı dolanıyorsunuz? Mavi mavi kurbağalara bak hele. Ya keratalar ya. Neyse, beyaz şeker yap abi. Pasta yapmak için lazım abi bunlar. Bunları geri çevirmeyelim. Bu arada evet, bir tane 3 tane domuz yemi ve 3 tane de şey çıkmış. Hemen şunları kullan abicim. Domuz yemleri. Reisler size yadı yaşadınız ha, iyisiniz. Şöyle yemlerini de verelim size. Güzel.
Çiftliğimiz rahat bir şekilde. Hadi genişletelim. Elimizde bulunsun. Elimizde malzeme varken genişletmek istedim. Hemen şurayı almak istiyorum. Abi evet, yün. Hemen yün almamız gerek. Tamam, yün aldık. Yüne ihtiyacımız vardı zaten. Çünkü koyun yemi yapmadığımız için yünü alamamıştık. Elimizde bulunsun yün. Yün aldık. Ara ara gazeteye kontrol etmedim. Faydaları diyelim artık bunu da. Güzel. Arkadaşlar gerekli işleri yaptık bildiğiniz gibi, eminim beğenmişsinizdir. Artık videoda biraz facecam bir şekilde kapatmak istedim. Çünkü gerçekten de telefon bayağı ısındı. Yani 30 dakikalık video cidden telefonu bayağı bir sıkıntıya sokabilir. O yüzden editleyip artık biraz bunu 20 dakikaya gene düşüreceğim ama sizlere yine güzel video çıkacağını düşürüyorum. Yani etkinlik falan gelse gerçekten güzel video ortaya çıkabilirdi ama gene günlük işleri yaptığımız güzel video oldu. Eminim beğenirsiniz, eminim destek olursunuz diye düşünüyorum. Her gün 12.00'da yeni videolar atmaya tekrardan devam edeceğim. Sizlerden ricam dediğim gibi beğenmeniz ve abone olmanız. Artık bilmiyorum bu video ne kadar değer veriyorsunuz. Like atın abi. Artık like sayısını belirtmeyeceğim çünkü çoğunlukla istediğim like pek gelmiyor. O yüzden artık sizlere kalmış bu. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Eminim beğenmişsinizdir. Bay bay. Oyunların böylesine kalın.